Ahşap malzemeden oluşan ve organize bir yaşam sunan Luna Nox yatak odası takımımız ister bazalı ister bazasız tercih edebileceğiniz bir takımdır. Luna Nox giyinme dolabınızın kapaklarını on iki farklı seçenek içerisinden tercih edebilir, kulplarını isteğinize göre seçebilirsiniz. Dolap menteşeleri yavaşlatıcı özelliğe sahiptir. Gardıroplarınızın içini istediğiniz gibi tasarlamak için ek raf, çekmece, pantolonluk, bölücü modüller alabilirsiniz. İhtiyaçlarınız ve zevkinize göre tasarlayabileceğiniz Luna Nox, ahşap, ayna, cam panjur kapakları, farklı renk seçenekleri ve iç aksesuarları ile sadece Vivense Isparta'da. Vivense Isparta'ya özel indirimli fiyatlardan yararlanmanız ve ürün detaylarımızı incelemeniz için sizleri de Isparta Şehir Hastanesi karşısında bulunan Vivense Isparta Showroom'umuza bekliyoruz.